Çok güzel bir yerdeyim. Çok güzel. Aynen, çok güzel bir yerdeyiz. Piknik yapmaya geldik denize. Tarçın Bey, Tarçın Bey. Uyandığınızda seyredersiniz artık. Şöyle bir koyayım. Bir dakika. İlk sen, ilk sen hadi gel. Gel, hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> İkinci ben. Hoş geldin. Yaşıyorum bu hayatı ya. Deniz, deniz. Hava çok sıcak Ceren. Çok sıcak kız. Vallahi. Gönül Sefası ablam hoş geldin. Selam go go. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi çok sıcak. Geldik. Geldik. Çocuklar şimdi jet ski'ne biniyorlar. Oo Ülküm, hemşom hoş geldin. Biz de biraz önce piknik yaptık. Kız alsaydım değil mi? Vallahi. Harbi bura çok sıcak. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Kız ten yaptım hemen var ya, nasıl yandı yüzüm falan. Gerçekten. Uuu. Şapkamı takayım. Daha fazla yanmadan. Biraz önce ben bindim. Jet ski'ne ben bindim. Vallahi. Bakalım. Güneş gelmesin. Hı. Ya. Hah, böyle daha iyi oldu. Aynen böyle daha iyi oldu. Vallahi. Eşen Sultan da bayağı bir ten yaptı. Güneş şöyle arkama mı alayım? Güneş arkama alayım. İçinizi ısıtmaya geldik. İçinizi ısıtmaya geldim. Bak, bak, bak. Beğeni falan önemli değil. Hatçik hoş geldin. İçinizi ısıtıyorum. Bak, bak, bak. Kız Ceren, beğeni önemli değil. Beğeni kimmiş? <laughs> Beğeni de neymiş? Biz şurada şov yapıyoruz. Bak deniz şov şu an. Heh? Midye.
İçlerini ısıtıyorum, canlı yayın yapıyorum. Aa harbi mi diye. Kapalı ha. Kim bilir içinde ne var? Ne var içinde? Açsam mı? Ceren çatıyı ne yapacaksın kız? He, çatıyı bacayı ne yapacaksın? Çatıyla bacayla bizim, bizim işimiz yok. Yok, yok, yok. Sefoş Avustralya'da bir yer kız. Aynen aynen. Donmayın diye gel. Getirdim, güneşi getirdim size bak. Denizi getirdim, güneşi getirdim. Daha ne istiyorsunuz? Daha ne istiyorsunuz? Benim öbür telefonum nerede? Hı? Benim öbür telefonum neredeydi? Ha, buradaydı. Buradaydı. Ops. Uçacak. Uçacak. Çocuklar da binince dedim ben bindim indim. Eşim de bin dedik indik. Ondan sonra çocuklar da şimdi çocuklar biniyor. Binsinler insinler. Ondan sonra da nasıl koysam şöyle şöyle mi koyayım nasıl koyayım? Nay nay tamam tamam nay nay nay. Ahmet bir yardım eder misin? Please. <laughs>
Gel Tarçın sen böyle.
Ye.
Gel böyle oğlum. Gel böyle oğlum.
Bir sahibi sahibi bir almıyor ki.
Gel böyle oğlum. Little bugger.
Heh.
Sorry about that.
Besle gel.
Come here, you bugger. Hey! Tarçın.
Tarçın sen dur oğlum. Sen dur.
Tarçın. Tarçın. Tarçın.
Tarçın, Tarçın bitti gel. Sahibi de gelip almıyor ya. Vallahi adam bekliyor. Neyi bekliyorsun? Gel al işte köpeğini.
Bedava yemek.
Vallahi köpek gelmiş burada Tarçın'ın mamasını yiyor. Adam da bekliyor almıyor ya kız. Allah Allah. Manyak adam. Benim oğlum senin oğlunu döver. Ha. Tarçın. Oğlum. Şuradan şeyimi bir açayım. Neredeydi o? Neredeydi o? Bulabilirsem. Hı. Buldum. Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? Bugün günaydın mesajı koymadım. Kısa video yapmadım diye bugün de sizin içinizi ısıtalım. Bak güneş, deniz.
Biraz önce korkuttum ama arkamda yüzle gittim ama sen korktun değil mi?
Ben korktum.
Korktun.
Çok korktum.
<laughs> Islandı.
Hatta ıslandım. Arkadan dalga vurunca ıslandım yani.
He, olacak o kadar. Olacak o kadar. Mamasını yediği için bağırıyor. Mamasını yediği için bir de yanına geldi ya öbürü. Hani yanına gelmesini istemiyor. Ben çünkü başka köpeklerin yanına yaklaştırmıyorum tarçını. O yüzden on dört saat uçmaya değer. Aynen öyle. Aynen öyle. Gelin. Gelin. Rüyama cinler girdi sabaha kadar bir oraya bir oraya. Üç harfler değil. Üç harfler değil. Öyle derseniz daha çok girer. E nasılsınız? İyi misiniz? Deniz, güneş, hava, mis, temiz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Olcan.
This is shower, shower.
Evet, içine yere koyarsın. Burada hemen
Ya bir şey kalmadı zaten. Onları öyle atarsın.
Ben duşa gidip geleyim. Sen çocukları al. Şöyle. Şey, onları al götür babacığım.
Havlu poşeti şu. Hı. Uçacak bunlar da. Rüzgar çıktı. Bir de rüzgar var, rüzgar. Mangal bitti. Mangal varken açmadım senin canın ister diye. He? İyi yapmış mıyım? Mangal varken açmadım.
Terliklerini. Sen terliklerini ver. Tamam.
Sabah sabah içim ısındı demiş Ülke abla da. Aynen öyle. Güneş, deniz. Valla sabah sabah içiniz ısınsın. Dur şöyle güzel çekeyim. Güzel çekeyim.
O çocukları alıp geliyor.
Tamam. Ye. Eşan'la Ozi denizin ta ortasına jet ski biniyorlar şimdi. Biraz önce biz bindik geldik. Çok ıslandım o yüzden kuruyayım kenarda dedim. Onlar biniyorlar şimdi. Olcan da onları almaya gitti. Gitmiyorum bir yere. Buradayım. Buradayım ya. Buradayım.
Bak çok yaktı. Güneş çok yaktı. Rüzgarı daha çok yakıyor değil mi? Rüzgarı daha çok yaktı. Harbi yandım ya. Gerçekten. Yananı görür Allah. <laughs> O yüzden. Ya dedim böyle keyif yaparken siz de keyfimize katalım. Eşim de midye bulmuş getirdi bana. Sabah erken çıkmadık. Sabah sabah erkenden evdelerdi. Spor falan yaptılar. Sporlarını falan yaptılar evde. Ondan sonra çıktık geldik. Güneş. Neyse ki akşam güneşi. Sabah güneşi değil. Güneş deyince Güneş ablam gelmiş. Hoş gelmiş. Nasılsın Güneş ablam? Hoş geldin. İçinizi ısıtayım dedim. Çok sıcak. Güneş arkama alacağım. Olur mu? Arkama alsam şöyle. Hı? Daha mı iyi? Kız kızardım, yandım. Harbi güneşten yandım ya ben. Hı? Arada bir görüntü bozulabilir. Onu da idare edin artık. Burası eve yakın değil. Bir saat falan buradan. Şimdi onu diyordu. Şu evlerden bir tanesini alıp burada mı yaşasak daha rahat olur. Ya bıkarız dedim ben. Bal yaldan usanır değil mi? Güzele vururmuş değil mi? Sırtımdan sırtımdan vursun o zaman. <laughs> Biz alışığız sırttan vurulmalara. <laughs> Bir dakika hemen şunu da şey yapalım. Nasıl yanıyor, nasıl? Elif hoş geldin canım benim. Çok güzel bir yaz, çok güzel hem de. Vallahi. Kız burada böyle yaz geliyor ama ondan sonra da şey yağmur mağmur derken biz çıkıp bir jet ski binmeye falan filan gelemiyoruz. Şeydam hoş geldin canım. Erken mi kalktınız? Ne yaptınız siz bugün böyle? Dedim kimse olmaz, gene bir sürü kişi geldi. Harbi çok güzel ama. Şimdi yavaş yavaş da güneş batmaya başlayacak. Daha tepede ama. Güneş batarken de güzel oluyor burası. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Alican Demir hoş geldin Alican. Aynen bugün erkencisiniz. Hayırdır, niye uyumadınız? Niye kalktınız erkenden? He? Siz böyle erkenlerden kalkıyorsanız bilek ona göre canlı yaparım ben size. Temizlik vlog mu çekelim? Ne yapacaksın Alican? Temizliği mi öğreneceksin?
Hanginiz geldiniz? Saat on Türkiye'de diyor. Saat on. Ha, tamam. Onun için kalktınız. Ben ne bileyim daha erken sanıyorum ha. Kış kıyamet harbiden kış kıyamet ya. Karpuz kesti bak. Ceren karpuzu kesti. Canın karpuz istemesin kız. Hemen dersin benim canım istedi. <laughs> Tamam tamam bir şey demedim hadi. İnşallah sağ salim sağlıklı biçimde kucağına al da sen. Gerisi boş gerçekten. En güzeli sağ salim, sağ salim diyorum ya sağ salim. Salep olsa da içsek kız. Ama hava sıcak olmaz değil mi? <laughs> Sağ salim kucağına al da inşallah. Bugün günaydın günaydın diye uyandırmadım size. O yüzden dedim canlı açayım, canlıyla uyandırayım. Canlı canlı. Ama var ya buranın deniz değil artık burası okyanus oluyor. Acayip de dalga vardı biraz önce. Tarçın noy. Noy. Bak Tarçın da şuna havlıyor şimdi. Noy. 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 Please. Bak. Ya tasmasız gezdiriyorlar geri zekalılar ya.
Okey, okey, bitti. Bitti. Saldırıyordu ha. Stupid man. Yeah. Yeah. Dangerous. Yes. Good boy. Sit. Sit. Tamam, tamam, tamam. Heyecan yapma, tamam. Tasmasız gezdiriyorlar. Tasmasız gezdirince ne olacak? Harbi saldırıyordu ya çocuğuma. Gerizekalı adam. Ondan sonra da işte şikayet edemiyoruz. Geçen bir daha saldırmışlardı böyle benim diğer tarçınıma. Saldırmıştı. Aa Aziz abi hoş geldin. Lo, ne yapıyorsun? Aziz abi. Sydney'de hava nasıl? Burası var ya otuz beş derece. Saat altıyı üç geçiyor, otuz beş derece mi? Neredeyse otuz beş derece ya. Hala çok sıcak. Değil mi ya? Vallahi tasmasız gezdiriyor. Aa, bak çocuklara da saldırır o. Şikayet edince de ne oluyor biliyor musunuz? Adam hiç ceza almıyor, köpeği uyutup öldürüyorlar. Düşünün artık. Yazık. Ya Tarçın'ım benim. Tarçın da beni korumak için yapıyor aslında, biliyor musunuz? Tarçın köpeklere havlıyor ama beni korumak için havlıyor. Elif sağ ol canım. Aynen öyle, hem akıllı hem de tatlı benim oğlum. Sevimli. Ya. Şimdi oturdu, yoruldu, oturdu, yazık çocuğuma. Tulumba tatlısı Tarçın. Aynen öyle. Aynen benim oğlum. Yavrum benim. Minnoş oğlum benim. İnsanlar bazı insanlardan daha akıllı, daha iyi. Ama bazı insanlar ondan daha çok havlıyor. <laughs> Değil mi oğlum? Kız oğlum onlara. Kız oğlum onlara. Kız oğlum onlara. Kız onlara. Kız. Kız onlara. Tamam bitti. Tamam bitti. Geç otur. Geç yerine otur. Bitti. Geç yerine otur. Otur yerine. Tamam. Bitti. Sit. Ya. Ya. Mina'yı vereceğim <laughs> sana Tarçın. Değil mi?
Aynen, sahibine cezayı köpeğe uyutuyorlar. O zaman da şey yapmıyoruz. Şikayet edemiyoruz. Çünkü ne yapacak? Adama ceza vermeyecek ki, köpeği uyutacak. Yazık. Valla iyi oldu. Size günaydın diyeyim diye açtım. Günaydın dedim hepinize. Bugün kısa video yok ama bugün çok güzel bir vlog gelecek. Çok güzel bir vlogum gelecek bugün. Güzel vloglarım da devam edecek. Hayırlı sabahlar Elif. Almanya'da da mı sabah oldu? Ceren aynen öyle oluyor. Deniz suyu saçlarımı sertleştirdi. Bu akşam bakımını yapmam lazım. Deniz suyu saçlarımı sertleştirdi. Nasıl bir güneş var, nasıl bir güneş. Mis, temiz. Aa, sabah olmuş harbi. Almanya'da da sabah olmuş. Bizim de okullar açılıyor. Çarşamba günü okullar açılıyor. Şimdi anneler okullar açılıyor diye seviniyorlar. Ama ben okullar açılıyor diye üzülüyorum. Niye? Ben anne değil miyim? <laughs> Ben üzülüyorum okul açılınca. Evden gidiyorlar ya, böyle evde yalnız falan kalıyorum ya. Üzülüyorum. Okul açılmasa evden okusalar keşke. Evi okul yapsak. Gelecekler şimdi. Ozi de beni gezdirdi. Jessica ile babası da gezdirdi. Bugün gene Olcan mangal dedi. Yorulduk mu yorulduk. Bu iki günde şeye gittim. Atışa gittik mesela. Ama atış videolarımı koyabilir miyim ki? Aziz abi atış videolarını koyabilir miyim? Avlamıyoruz biz, böyle hani şey koyuyoruz. Ee, ne deniyor? Hedef koyuyoruz. Onlara atış yapıyoruz. Onları koysam bir şey olur mu ki YouTube'da? Atış videoları koyunca on sekiz mi yapmamız gerekiyor? Aynen aynen. Tarçın evde olunca işte ise Tarçın'la da ilgileniyoruz. Mis gibi oluyor. Size de günaydın demiş oldum. Aslında öbür kanalla açacaktım canlıyı. Dedim bu kanalla açayım. Öbür kanalda daha tanıdığım yok çünkü. Çoğu da yabancı.
Şöyle içinizi ıslayayım. Ondan sonra da bir şey olmaz. Artı on sekiz mi yapacağız Aziz abi o zaman? Silah olunca. O zaman ben atış videolarımı koyabilirim. O vlogu da yapacağım. Yani her günümüzü böyle dolu dolu geçiriyoruz. Oca, acayip vloglarım var. Acayip dört beş tane vlogum birikti. Zaman zaman zamanla yarışıyoruz. Eğlence geçirmeye çalışıyoruz okul açılmadan. Dolu dolu geçiriyoruz. Ben de ben de seviyorum. Hepinize günaydın diyorum. Hepinize tekrar günaydın. İçiniz ısınsın, şöyle kapatacağım. Kendinize iyi bakın.